Benimle bütünleşen 10 tarifi sıralıyorum. İlk chia pudingle başlıyoruz. Chia puding ara öğünlerde hafif ve pratik. Bunu 8'e koymak istiyorum. Fit Coco Star yine ara öğünlerde güzel eşlikçi ve pratik yapılabilecek tatlı isteğine iyi gelen tariflerden. Bunu da 4'e koyalım. Kinoa kısır renkli bir öğün, doyurucu, glutensiz, şişkinlik yapmaz. Bunu 6'ya koymak istiyorum. Hurmalı fit brownie enfes tariflerden biri. Kesinlikle tatlı isteğine birebir, daha çok kış aylarına yakışan bir tarif. Bunu da 7'ye koymak istiyorum. Yulaf tost zaten benim favorim. Oldukça doyurucu bir kahvaltı. 2'ye koymak istiyorum. Burada mercimek ekmek. Bu da glutensiz. Hem öğünlere eşlikçi hem ara öğünlerde tercih edilebilecek bir tarif. Bunu da 10'a koyalım. Çiko temiz içerikli bir çikolata. Sadece tahin pekmez, sütle yapılıyor. Çocukların da tercih edebileceği bir tarif. Bunu da 5'e koyalım. Dereotlu yulaf poğaça. Bu da çok pratik ve doyurucu. Aslında keyifli de bir kahvaltı seçeneği. Ama bunu 9'a koymak istiyorum. Üzümlü bar benim kurtarıcım. Hemen pratik yapılıp tatlı isteğine iyi gelebiliyor. Tarçınla da servis edebilirsiniz. Bunu 3'e koyalım. Ve <laughs> Astrolist yulaf pizza gerçekten favorim. Bu aralarda çıksa da 1 numaraya koyardım. Çünkü üstüne tavuk eklediğimizde de akşam için bir öğün olabilir. Siz olsaydınız sıralamanız nasıl olurdu? İçinde bu 10 tarifin de bulunduğu tarif kitapçığını iletmemi isterseniz de yorumlara istiyorum yazmanız yeterli.